Sahibinin en mahrem dostu olan, bileğinde nabzının atışına arkadaşlık eden, göğsünün üstünde bütün heyecanlarını paylaşan, hülasa onun hararetiyle ısınan ve onun uzviyetinde benimseyen yahut masanın üstünde gün dediğimiz zaman bütününü onunla beraber bütün olup bittisiyle yaşayan saat, ister istemez sahibine temessül eder, onun gibi yaşamaya ve düşünmeye alışır. Bugün girişi Ahmet Hamdi Tanpınar'la yapmak istedim. Kendisi şüphesiz bir nesle, hatta devam eden nesillere de saati sevdiren, saatin anlamlandırılma sürecinde ülkemize büyük bir hizmette bulunan ve gelecek kuşaklara isteyerek mi yaptı bilmiyorum ama saat sevgisini aşılayan muhteşem bir yazardır. Şimdi bazı kitaplar vardır. Bu bir kitap videosu değil öncelikle. Bugün Seiko beşten bahsedeceğiz. Nerede kalmıştık? Kitabın güzelliğinden bahsediyorduk. Bu kitap yani hiç gocunmadan, hiç şüphe etmeden söylüyorum ki hayatımda okuduğum, ya çok uzun bir hayatım yok. Ya da şöyle diyeyim daha güzel olsun. Hayatımda okuduğum ve okuyacağım en güzel kitaptır kendisi. Yani benim kendisiyle bütünleşmeme olanak sağlayan en müthiş eserdir. Bu saat incelemesi vesilesiyle de Ahmet Hamdi Tanpınar'ı anmadan geçmek istemedim. Ruhu şad olsun. Evet, bugün Seiko beşten bahsedeceğiz. Bugün bir önceki videoya nazaran çok daha fazla saatin kendisini göreceğiniz bir video ile karşı karşıyasınız. Çünkü o zaman çeşitli zorluklar vardı. Videonun vuku bulma sürecinde bir takım imkansızlıklar vardı diyeyim. Kamera başka bir yerdeydi, ben başka bir yerdeydim, saat bambaşka bir yerdeydi. Bu sebeple bir araya gelip, bu üçümüzün bir araya gelip sohbet etme şansı olmadığı için size de bunu böyle aktaramadım. Bu yüzden bugün doya doya göstereceğim size, tıpkı kalemlerde olduğu gibi. Bu saat benim için çok kıymetli bir saat. Bu saati on üç Ocak Cuma günü, bu yani iki bin yirmi üç yılının başında almıştım. İstanbul Havalimanı'ndaydım. Oradaki saatçiden almıştım. O zamanın fiyatıyla beş bin dokuz yüz T L vermiştim. Daha ucuza alabilirmişim ama böyle o gün benim için önemli bir yolculuk söz konusuydu. O yolculuğu hiçbir zaman unutmamak için Onu hep hatırlayabilmek için o yolculuğumu böyle bir şey yapmak istedim ve iyi ki de yapmışım. Çok mutluyum. İyi ki de mekanik saatim oldu kendisi. Neyse, yine upuzun bir girizgah oldu. Kusura bakmayın. Sizi saatle baş başa bırakıyorum. Buyurun üst açıya geçelim. Üst açıya geçmeden evvel hemen bu Seiko beş ibaresinin ne olduğundan bir bahsetmek istiyorum. Efendim beş ana nokta var. Bu serinin sürdürdüğü beş ana nokta var. Bunlar nedir? Otomatik mekanizma, su geçirmezlik, saatimiz, yani benim saatim on A T M'ye kadar su geçirmezlik sağlıyor. Gayet iyi bir değer günlük bir saat için. Day date takvim, yani hem haftanın gününü hem de ayın kaçı olduğunu bize belirten bir takvim sekmesi var. Biraz sonra göreceğiniz gibi. Diashock balans darbe koruyucu. Saatin darbe aldığı zaman mekanizmanın zarar görmesini engelleyen bir süspansiyon sistemi var saatte. Ve bütün Seiko beşlerde var. Son olarak Diaflex kırılmaz zemberek. Zembereğin fazla kurma ya da darbe gibi şeylere karşı kırılmasını engelliyor. Bu da oldukça iyi bir özellik. Şimdi üst açıya geçebiliriz. Evet, hemen saatimizi incelemek için çıkaralım. Evet, böylelikle videonun çekiliş saatini ve tarihini de görüyorsunuz. Yine gecenin bir yarısı. Neyse. Şimdi önce ön yüzünü inceleyelim. Ön yüzünde Day Date takvim penceresi. Az önce de dediğimiz gibi. yirmi dört saatlik saat indisleri, yani sekizin yanına yirmi de iliştirilmiş ki yirmi dörtlük saat biçiminde saati düzgünce okuyabilelim. Bu benim için çok önemli bir özellik. Şöyle koyayım, ışığı daha iyi alsın. Çünkü ben daha önceki videolarda dediğim gibi onun yirmi iki olduğunu bulabilmek için her seferinde on ikiden hesaplama yapıyorum. Maalesef bunu bir türlü öğrenemedim. Ön yüzünde ve arka yüzünde de mineral cam kullanılmış. Ön yüzüyle ilgili söyleyebileceğim diğer teknik özellikler, fosfor kullanılmış saatin kadranında. Bu da saatin kullanımını bence oldukça kolaylaştırıyor. Çünkü dress watch dediğimiz saatlerde bu fosforu genelde kullanmıyorlar. Yani hepsi değil tabii ki ama kullanmadığım modeller de çok Seiko'nun da Orient'in de gözlemlediğim kadarıyla. Ama fosfor günlük kullanımda karanlık yerlerde Ve ışığın az olduğu yerlerde çok etkili oluyor gerçekten ve Seiko beşin fosforu çok iyi parlıyor. Gayet iyi çalışıyor yani. Evet, devam edelim. Tasarımda yani ön yüzde Seiko beş ibaresi, otomatik yazısı, yani saatin çalışma biçimini söylemiş bize. Ve indisler var. Biraz kalabalık duruyor çünkü küçük bir saat bu. Yani kadran büyüklüğü otuz dokuz nokta dört milimetre, yani otuz dokuz milimetre diye geçiyor kaynaklarda. Ama tam uzunluğu o kadar, otuz dokuz nokta dört milimetre. Evet, arkada da şeffaf bir kapak kullanılmış. Yani camdan, dediğim gibi mineral cam. Burada yirmi dört jewels, yani yirmi dört taşlı bir mekanizma olduğunu Seiko bize söylüyor. dört R otuz altı kalibre mekanizma kullanıyor Seiko. Yani gayet, e, tutarlı bir mekanizma. Günde on beş yirmi beş saniye arası sapma yapıyor. Bu da kabul edilebilir bir değer. Yani bu saat çünkü giriş saati gibi bir şey neredeyse otomatik saatlere. Ve bu mekanizmanın kırk bir saat güç rezervi var. Tam kurulduğunda kırk bir saate kadar çalışabiliyor. Ha, bir de söylemeden geçmeyeyim. Bu mekanizmaların bir özelliği, ne kadar kurarsanız kurun zembereği kırmıyorsunuz. Çünkü fazlasını mekanizma dışarı atıyor. Kırılmaz zemberek dedikleri şey işte bu. Bakın, normalde çoktan tıkanmış olması gerekiyordu. Hala kurabiliyorum. Çünkü fazlasını dediğim gibi boşa atıyor. Tekrar arkasını çevirelim. Bacak açıklığı on sekiz milimetre. Yani kordon alırken, kayış alırken ya da bilezik alırken on sekiz milimetrelik bir kordon bakacaksınız buna. Son olarak bahsedeceğim, göstererek bahsedeceğim şey de şu kalınlığı da, yani saatin eni de on üç milimetre. Kaba bir saat değil. Günlük kullanım için ideal. Ben zaten günlük kullanıyorum. Ama NATO kayış kullanılırsa saatte, şöyle daha iyi göstereyim size. NATO kayış kullanılırsa saat haliyle biraz böyle yükseliyor ve olduğundan daha kaba duruyor. Üzerinde takılı olan kayış Seiko'nun kendi kayışı. Hatta şuradaki kilit yerinde de Seiko ibaresini görebilirsiniz. Ve de içinde tekrar Seiko, içinde tekrar şurasında da Seiko yazmışlar. Evet, söyleyebileceklerim bu şekilde. Zamanı bize aktarabilmek için nasıl da telaşla çalışmasını sürdürüyor. Evet, tekrar bileğimize takalım ve vedalaşalım. Konklinimizi de dışarı bırakalım. Benim ilk mekanik saatim olan saati bugün sizlerle tanıştırdım ve onun hakkında bilinenleri sizlere aktardım. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım size bir katkı sağlamıştır. Ben içerik üretimimi daha çok dolma kalem üzerine yapan bir insanım.
Ama saatlere olan tutkum vesilesiyle de çok sık olmasa da, yani ömrüm boyunca alacağım saat sayısı dördü beşi geçmez diye düşünüyorum. Arada aldığım saatleri burada sizinle görüştürmek, tanıştırmak, ahbap etmek isterim. Bu sebeple de arada bir böyle videolar da gelecek ama çok arada bir, dediğim gibi. Ben hayat tarzı olarak kendimi kargaşadan, telaştan, üç saniye içinde dikkat çekmelerden, sizi canlı tutmak için sürekli orada burada çıkan animasyonlardan, efektlerden kendim bir tüketici olarak rahatsız olduğum için ürettiğim şeylerde de bunlardan kaçınıyorum. Sakin bir içerik izlemek istiyorum. Çok da bulamadığım için kendim çekiyorum. Bu sebeple de videolar hep bu hayatı sakinleştiren, bizi sabra ve sükunete alıştıran eşyalar, araçlar ve gereçler üzerine. Dolma kalem, saat, defter gibi araç gereçler tam da buna uygun üretilmiş eşyalardır. Bu sebeple de benim olduğum yerde onlar da her zaman olacaktır. Bunu da belirtmek istedim eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız. Bu çocuk, bu adam, bu kişi, bu genç artık sizin gördüklerinizin sayısının benim gördüklerimin sayısına oranıyla bana edeceğiniz hitap değişebilir. Ama ben yani Üveys Karaağaç bu gibi sakin içerikler çekmekten, bu gibi kalıcı eşyaların hikayesini anlatmaktan keyif duyan bir insanım ve sizi de bu yolculukta yanımda görmekten oldukça keyif duyarım. Bu yüzden lütfen abone olmaktan ve haftalık olarak beni takip etmekten, eğer videoları beğendiyseniz lütfen geri durmayın. Haftaya eğer saatim durmazsa tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim. Biraz kül.